Günaydın sevgili izleyenler. Bir Sesli Gazete programına daha hoş geldiniz. Bugün günlerden yirmi üç Nisan Çarşamba, Ulu Önder Atatürk'ümüzün çocuklara armağan ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile güne başlıyoruz. Tarihin izleri Kahramanmaraş'ta gün yüzüne çıktı. Kahramanmaraş Mağara Kültürü Sempozyumuna ev sahipliği yaptı. Kahramanmaraş Müze Müdürlüğü ve Direkli Mağarası Kazısı İşbirliği ile düzenlenen Çağlar Boyu Ma- Mağaralardaki Kültürel Mirasımız başlıklı sempozyum, Türkiye'nin farklı illerinden arkeologları, akademisyenleri ve bakanlık temsilcilerini buluşturdu. Sempozyumda mağaralardan elde edilen arkeolojik bulgular ve bu verilerin bilimsel katkıları detaylı şekilde ele alındı. Üst manşet haberimize devam ediyoruz. Yaz meyveleri tezgahlarda. Baharın son günleriyle birlikte yaz meyveleri pazarlara gelmeye başladı. Kahramanmaraş'ta bu yıl yaz meyvelerinin fiyatlarında önemli artışlar dikkat çekiyor. Çağla, erik ve çilek gibi popüler meyvelerin fiyatları geçen yıla göre belirgin şekilde yükseldi. Pazarcılar özellikle son bir ayda fiyatların hızla arttığını belirtiyor ve iki bin yirmi beş yazında fiyatların daha da yükselmesini bekliyor. Detaylar internet haber sitemizde. yirmi üç Nisan dans ve şiirlerle kutlandı. Kahramanmaraş Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı çocukların renkli gösterileriyle taçlandırdı. Etkinlik hem çocuk hem de aileler için unutulmaz anlara sahne oldu. Anahtar Parti lideri Ağıralioğlu Kahramanmaraş'a geliyor. Türkiye siyasetinde yeni nesil siyaset anlayışıyla dikkat çeken Anahtar Parti'nin Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu yirmi altı Nisan Cuma günü Kahramanmaraş'ta olacak. Ziyaret kapsamında gerçekleşecek bir dizi program hem partinin vizyonunu kamuoyuyla paylaşma hem de halkla birebir temas kurma açısından büyük önem taşıyor. Afşin ilçesinde cenaze yemekleri kaldırılıyor. Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde cenaze yemekleri uygulaması değişiyor. Taziye ve yemekleri mahalle imkanlarıyla ve komşu akraba desteğiyle karşılanacak. Bu karar ekonomik ve manevi yükleri hafifletmeyi amaçlıyor. Günün öne çıkan gelişmeleri sunduk. Haberin devamı ve detayları internet haber sitemizde, sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Yarın görüşmek üzere, esen kalın.